Telefonumuzu alalım. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Afyonkarahisar'a hayırlı sahurlar, bereketli bir gece diliyorum Rabbimden inşallah. Buyurun efendim.
Allah razı olsun. Hocam tarihin, termalin, mermerin, sporun, lezzetin, gastronomin şehri Afyonkarahisar'dan tüm İslam alemine selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah.
Biraz Afyon'un
Payitahttan Fatih'in fethettiği İstanbul'dan, Akşemseddin diyarından, Evliyaullah'ın, Eyyub el Ensari'nin, Ebu Şeybe el Hudri'nin, Ashab-ı Kiram'ın Belde-i Tayyibesinden selam olsun Afyon'a.
ve aleykümselam.
Buyurun.
Hocam şimdi bir çocuk doğduğu zaman da derler ya, önce onu söylemeden önce sizin de 5. kez dede oluşunuzu kutlarım.
Allah razı olsun. Ya böyle yavan yavan kutlanır mı?
Sizden de hocam buyurun gelin yavan yavan kutlanılmasın.
<laughs> Afyon'un kaymağı var değil mi? <laughs> Sucuğu var.
Kaymak da var zaten, gastronomi de şehri. Şimdi Türkiye'de 3. şehir gastronomi şehri.
Evet, her şehrimizin güzellikleri var.
Evet,
Peki. Çok teşekkür ederim.
normalde evet Hatay'dan, Gaziantep'ten sonra Afyon'da gastronomi şehri oldu.
İnşallah çok güzel olmuş. Buyurun efendim.
Hocam şimdi size hayırlı olsun dedikten sonra hayırlı uğurlu olsun mu diyelim, yoksa Allah analı babalı büyüsün de mi diyelim?
Yani deveye sormuşlar, yokuşu mu seversin, inişi mi? Bunun düzü yok mu demiş. İkisi de olabilir. Yani bunlar birbirine rakip değil. Allah analı babalı büyütsün, hayırlı olsun. Bunlar birbirini tamamlar. Gayet güzel olur. Zaten söyledin hepsini, amin diyoruz biz de.
Evet, şimdi hocam şöyle birisi demişti de ya, şimdi mesela Peygamber Efendimizin çocukları olmamıştı ya, daha sonra da bunlar da vefat ettiler filan. Şimdi Peygamber Efendimizin çocuğu olmadığı için çocuklar analı babalı büyüsün dememek gerekir demişti. Yani bu
Peygamberimiz yetim olduğu için analı babalı büyütürsen ya da yetimler bundan alınır manasında dememek gerekir diye birisi söylemiş. Halbuki biz hayır neyde, bereket neydeyse, güzellik neydeyse onu isteriz.
evet.
Allah'ın helal kıldığını haram sayamayız kendimize. Yani
Evet, yani hocam hayırlı uğurlu olsun demekle beraber Allah analı babalı büyüsün demek de uygun demek istiyorsunuz.
uygun tabii, uygun olmaz mı? Yani niye güzeli varken, iyisi varken?
Evet.
Çünkü Cenab-ı Hak bir kuluna dilerse hepsini verir. Biz de o hayırlısını isteyeceğiz.
Tabii.
Üzülmeyeceğiz. Allah kimseye evlat acısı vermesin diyeceğiz.
Amin.
Peygamber Efendimiz'e evlat acısı vermiş.
Amin. Tabii.
Falancaya vermiş, bize de mi versin diyeceğiz. Böyle bir örneklik yok. Orada örneklik böyle bir şey başına gelirse sabret demektir. Yoksa bunu söyleme değil. Allah yardımcınız olsun. Sağlık, afiyet diliyorum.
Allah hepimizin hakkımızda hayırlısını nasip etsin hocam.
Amin, amin kardeşim.
Hocam şimdi şöyle bir şey daha sormak istiyorum. Bu temkinli imsakiye diyorlar. Bu temkinli imsakiyenin doğruluğu nedir acaba?
Temkini memkini kalmadı. Bitti. İmsakiye yazıyor ya. Bugün kaç arkadaşlar? 5'i 3 geçe mi? Kaç? İmsakiye'de? 5'i 5 geçe. İstanbul için. Ha, tam 5. 2 geçe. 5'i 2 geçe artık yemiyoruz, içmiyoruz. O temkin vakitleri eskiden vardı.
Evet.
Onlar kalktı. Başka takvimlere de itibar etmeyin. Yani esas Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı imsakiyeler var. Onlara itibar etmek lazım. Yani 15 dakika, 20 dakika temkin var diye halk arasında öyle söyleniyor.
Evet hocam. Evet, doğru hocam.
Bunlar yanlış.
Yanlış, yanlış. Bu mesela şu Ramazan namazı bir kılayım. Şu Ramazan ayında Allah dualarımızı kabul etsin. Yani şu namazı demek, bu şu Ramazan ayında demek bu uygun mu yoksa bunda bir yanlışlık var mı? Şu namazı kılayım demekle.
Abi sen bütün harflere takıldın ya. Kelimelere takılma sen. Doğruyu yap. O kelimelerle uğraşma. Şuydu, buydu. Ne yapacaksın onları? Hurufi değiliz biz. <laughs> Onlardan bir sakıncası yok. Niyetin önemli orada. Şu Ramazan, bu Ramazan diyebiliriz. Yani bu namazım, bu Ramazan, bugünkü oruç, yarınki oruç, bunlarda hiçbir mahsur yok.
Hani şunu demekle hafifletmiş mi oluyoruz?
Hiç hafifletmiyoruz. Öyle şey olur mu? Yani bir işaret ismidir.
Evet, yani.
Şu demek. Bakın şu levha dedim, hafifletmedim. Biz Türkçe'de şeydir ama annen baban, büyüklerin var yanında. Efendim, o bana böyle davranıyor. Şu var ya şu. Burada sen zaten ses tonunla, tavrınla eziyorsun orada. Anneciğim böyle, annem bana böyle yapıyor, babam böyle yapıyor, kardeşim demiyorsun da o var ya, bu var ya. O başka bir şey ama burada işaret şu, bu, cisimler vesaire, aylar, yıllar, onlarda bir mahsur yok. Bu kadar da karıştırmasan daha doğru. Ben sende biraz aşırı titizlik gördüm kelimeler üzerine. Bu çok hayra alamet değil, onu söyleyeyim bak.
Evet. Evet hocam.
Hayra alamet.
Doğru.
Bunlarla uğraşma. Farz, vacip, sünnet, bir sürü yapacağımız işler var.
Doğru hocam.
Yani onlarla uğraş. Bir vakıfta, bir dernekte, bir hayır işinde koşturuyor biliyor musun? Gücün var mı?
Yani hocam yapabildiğimiz kadarıyla yapmaya çalışıyoruz.
Heh. Yap. Onlar sevap onlarda. Sevap onlarda.
Evet.
Kelimeleri karıştırarak hiç sevap alamayız. Hiç gerek yok.
Tamam. Doğru hocam.
Allah'a emanet ol.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah ilminizi artırsın.
Allah razı olsun. Hepimizin kardeşim. Sağlık, afiyet diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.